Ben tamamen AK Partililerin hukukla ilgili üç tane söylemini paylaşayım sizinle.
Bir.
Bir, yargıya gerekli talimatları verdik, onlar da gereğini yapacaklar. İzleyenler bu cümleyi yazsınlar bakalım hangi partinin genel başkanının söylemi bu. Anayasanın, anayasanın yüz otuz sekizinci maddesini okusunlar ondan sonra. Yargıya talimat vermek anayasa ihlali midir değil midir? Onu bir, ona bir baksınlar. Ondan sonra yine AK Parti'nin duayenlerinden, kilit isimlerinden bir hukukçu Cemil Çiçek'in bir cümlesini yazsınlar. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi ölmüştür. Bu lafı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı iken söylüyor Cemil Çiçek. Üçüncü bir cümlelerini tekrarlayayım AK Partililerin yine. Şimdi onlar diğer partileri eleştirirken muhalefetteki veya Millet İttifakı'ndaki parti politikası olmasa bile cımbızla bir cümleyi alıyorlar. Bak Özgür Özel böyle söyledi, parti gıkını çıkarmadı.
Aa tabii.
Vay C H P böyle.
Tabii.
Bak Meral Akşener böyle söyledi, tak alalım oradan. Ondan sonra bunu bütün partiye mal edelim, günlerce bununla vuralım.
Evet.
Peki şey, Ensarioğlu diye bir adam, AK Parti milletvekili Diyarbakır'dan, ulusal bir kanalda böyle diyor. Yasama bizde, yürütme bizde, yargı bizde, her şey bizde. Bunları söyleyen parti şimdi hukuk reformundan bahsediyor. Keşke burada bir AK Partili muhatap olsa da biz de ona sorsak, arkadaş hukukun neresi bozuk da hukuk reformuna girişiyorsunuz bir. Bir de bu kullandığım cümleleri söyleyen AK Partililer hakkında ne düşünüyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamayan bir kafa. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin değil mi anayasa maddesidir. Kararlarını uygulama mecburiyeti ol.
Anayasa doksan beşinci madde.
Bak bravo. Yani öyle öyle.
Atılmış olan imza var sonuçta sözleşme.
Onun için Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti mi değil mi bana sorulduğu zaman ben AK Parti duayenlerinin, kilit isimlerinin bu cümlelerini buraya not ediyorum ve o şekilde cevap veriyorum.